Güzel mi anneciğim?
Tutuyorum ben, tutuyorum.
Soğuk deme biraz. Sen dön bakalım, dönebiliyor musun?
Aa, çok emin ya.
Bence işte birazcık tadına baktır ki içmesin bir daha.
Eliyle bakıyor işte.
Alparslan, boblar nerede? Kendi mi dönüyor? Yazık, ayağı taşa falan geliyor bir de. Güzel mi anneciğim?
Tutuyorum ben, tutuyorum.
Soğuk deme biraz. Al işte, istemediğin kadar kum ve su var anneciğim. Hiç evdeki kuma suya benzemiyor değil mi? Saksıdaki kumla oynamaya benzemiyor değil mi? Al işte, kafana da geldi. Kafana da kum geldi. Sen denizde emekliyor musun anneciğim?
Aa, buraya mı geldin? Alparslan. Baba gitti değil mi? Denize girdi baba. Seni de götürmek istedi ama sen gitmedin. Ağladın. Ama ilk kez denize girdiğin için değil mi? Normalde aslında suyla oynamayı çok seviyorsun sen, değil mi anneciğim? Anneciğim ne yiyorsun sen? Aa, kujiperi mi yiyorsun? Öyle tabağı yalaya yalaya mı yeniyor kujiperi? Hı? Yere düştü değil mi anneciğim? Onu bana ver. Bana ver onu. Bana ver, yeme onu. Yere düştü. Boş ver. Hayır, yeme. Bana ver, yeme anneciğim. Ver. Ver. Onu burada... Al. Cici yap, cici ne yapıyorsun?